Diyorlar ki umre ve hacca zenginler gidiyor. Bak bunu nasıl anlamışlar? Sadece paraya indirgemişler, mala mülke indirgemişler değil mi? Bediüzzaman Hazretleri hem 25. sözde hem İşaretül İcaz'da mimma'daki ma umumiyet ifade eder diyor. Yani nasıl maldan, mülkten evet zekat olur, marifetten, muhabbetten zenginliği öyle bir tarif ediyor ki Allah sana bir özellik vermiş, başkasına vermemiş. Sen zenginsin. Onun zekatı lazım, hem de umresi ve haccı lazım abi. Anlaşıldı değil mi? Mesela benim cebimde param var. Bak her parası olan umreye hacca gidebiliyor mu? Gidemiyor. Ama bu zamanda o zenginliği umre ve hac noktasında evet, paraya indirgedikleri için yani Allah peki niye o ibadeti parayla yapmış? Bakın mesela ben burada şimdi namaz kılıyorum. Dünyanın her yerinde namaz kılabilirim. Burada oruç tutuyorum. Dünyanın her yerinde oruç tutabilirim. Bakın ama dünyanın her yerinde tavaf yapabilir misin? Yapamazsın. O mekana gitmen gerekiyor. Mesela dünyanın her yerinde hac oluyor mu? Burada hac oluyor mu? Olmuyor. Oraya gitmen gerekiyor. Orada mekanın bir sırrı var, mekanın. Peki o mekanın sırrı ne? Ne biliyor musun? Gaflet işte. Gafleti kaldırmıyor. Yani sen mesela bir eve gittin. Kimin evine gittiğini bilmiyorsun abi sen. Pataküte yaşıyorsun. Hani mesela Manisa'dan gittin, İzmir'den gittin Beytullah'a, Allah'ın evine gittin. Manisa'daki gibi yaşıyorsun. Düşünüyorsun, konuşuyorsun. Bak bu adam gittiği gibi gelir. Hiçbir şey almaz bu. Ben sana söyleyeyim. Hatta ne getirir oradan biliyor musun? Başkasının günahlarını getirir. Niye? Ya öyle olmaz diyor, böyle olmaz diyor. Otelimiz güzel değildi diyor. O gıybeti, dedikoduyu, fitne fesadı alıp geliyor. Orada mekanın bir sırrı var. Bak burada namaz kılıyorum, orada da kılıyorum. Burada oruç tutuyorum. Dünyanın her yerinde tutabilirim. Ama burada tavaf olmuyor. Oraya gitmen gerekiyor. Bir mekan var. O mekanın sırrı gafleti kaldırmıyor. Eğer sen gaflet ediyorsan bak niye gittiğini bilmiyor. Peki bunu niye anlattım? Bak Allah oraya maddiyat noktasında niye bir perde yapmış? Bak çok önemli bir şey söylüyorum. Herkes gelmesin diye. Bir daha söylüyorum. Nasıl yani Allah kendi evine herkes gelmesin mi diyor? Bak herkes gidebilir. Peki kim gelsin? Zengin gelsin. Zenginlik neydi? Para değil. Mesela ben diyelim ki siyasi noktadan, marifet noktasından, muhabbet noktasından veya başka bir sosyoloji noktasından çok zenginim. Benim oraya gitmem gerekiyor. Ama gidenler bu manada zenginler olmadığı için, hep cebini dolduran gittiği için oraya. Öyle değil mi abi? İşte rüya haçta sükût etti demesi bu yani. Herkes gidiyor. Herkes gidince bu sefer bak normalde orada tavaf ediyorsun ya. Kadınlar, erkekler birbirine karışıyor değil mi? Normalde tavafın sünnet olanı. Erkeklerin dairenin içerisinden, kadınların dairenin dışarısından tavaf yapmak. Sünnet olan bu. Yani toparlarsak oraya giderken zengin gidelim. Zenginlik neydi? Para değil. En azından bir niyetini götür. Mesela şu anda umre ve hac. Tamam mı? Ümmeti Muhammed, İttihat-ı İslam için yapılmalı.